Bursa'nın İnegöl ilçesinde yaşayan Ali Şen, tartıştığı komşusunun evinin önüne hayvan dışkısı attığı görüntülerle suç duyurusunda bulundu. Son karşılaşmalarındaysa Şen, kavgalı komşusunun apartmanın kapısını yüzüne kapatmasıyla yüzünden yaralandı. İki komşu da birbirinden şikayetçi.
Komşularının kapısına köpek pisliği attı, kızartma yağı döktü, en sonunda apartman kapısını çarpıp üçüncü kat sakininin yüzünü yaraladı. Bursa'da bir apartmanın giriş katında yaşayan otuz iki yaşındaki adam evinin giderini tıkadığını öne sürerek deyim yerindeyse üçüncü katta yaşayan Şen ailesinin kabusu oldu. Önce gece vakti duvarlara vurarak aileyi rahatsız etmeye başladı.
Duvarlara vuruyor, ne yapıyor?
Olup olmayacak saatlerde e, vuruyor.
Duvarları, tavanları.
Duvarlara vuruyor.
Yetmedi, gece vakti ailenin kapısına evcil hayvan dışkısı döktü. Bununla da kalmadı, kapıya kızartma yağı serpti ve dahası da var.
Kızımı binaya sokmuyor. Küçük kızı, kızıma tacizde bulundu. Bununla ilgili şikayetim oldu. Büyük kızımı da apartmanın içine sokmuyor. Gece kapının ağzında duruyor ve devam ediyor hala yapmaya.
Otomobillere de zarar veren giriş kattaki adam son olarak üçüncü katta yaşayan Ali Şen'in yüzüne apartman kapısını çarparak onu yaraladı. Şen ailesi yetkililerden yardım bekliyor.
Hukuk mücadelesi verdiğimiz sırada bizi rahatsız etmeye devam ediyor. Malımıza, canımıza zarar veriyor. Ee, yetkili mercili makamlardan yardım istiyoruz.
Alt kattaki komşumuz duvarlara vuruyor.